Evet arkadaşlar, şimdi Ali Ersin Varol deseniz, başkanımız açılım yapıyor arkadaşlar. Açılım yani, anladınız ya, açılım. Ve millete soğan, hıyar, anladınız mı? Bu hıyardan patlıcan, kebap oturması ısmarlıyor efendim. İzliyoruz efendim. Evet sevgili vatandaş yaraklarım, taşaklarım. Size bundan sonra İran'dan getirdiğim hıyarlar biraz büyük ama isterseniz yağlarsınız yani, müsait yerinize alırsınız yani. Bayanlar olsun, erkekler olsun yani. Başkanım nasıl yani ya? Allah Allah. Başka bir şey dağıtamadınız mı? Başkanım 400 bin lira maaş alıyorsunuz, millet sürünüyor. Tabii ki sürüneceksin. Ben sushi yiyeceğim, bilmem ne yiyeceğim. En güzel, en kral lokantalarına yiyeceğim. <laughs> Anladın? Siz bira bira bismillah demeye devam edin. Ben sizi <laughs> yakında bebeklerim. <laughs> Şimdi konumuz neye geliyordu? Bu hafta patlıcan var arkadaşlar. Patlıcanı evinizde evet 8 numara yağ yoksa eğer zeytinyağı ya da salat yağıyla yağlarsınız. Arka müsait yerinizi alırsınız. Onunla idare edersiniz. Karnınız doyar efendim. Başkanım ne diyorsun sen ya? Allah Allah. Sapıttın mı ya? Tabii canım, bir şey olmaz ki, Allah Allah. Yani sırada kabak oturtması var efendim söyleyeyim. Gelecek haftada kabak oturtma. Ya bu iyice sapıttı ya bu başkan ya. Allah Allah. Oy verdiğimize vereceğimize pişman olduk. Soğan cücüğü var, soğan. <laughs> Patates var, patates. <laughs> Patatesi müsait yerinize monte edersiniz. Yumurta var, yumurta. Ulan herif sushi mushi yiyor. Meclis lokantasında gelen gidenin hesabı yok. Bize hıyar yediriyor ya. Şuraya bak. Üstelik de yağlayın diyor ya. Allah Allah. Ne günlere kaldık ulan. Yağlayın oğlum, yağlayın ha. Leyla, seni de bir yağlamak istiyorum yavrum. <laughs> Özel de sosis kimden yararlar? <laughs> Nasıl bir sosis başkanım? Geç ulan. Ah! Battı ulan biraz. Biraz da akıtayım bari. Ha, neyse. Tamam. Önemli değil. Mühim olan insanlık tabii. Nice Leylalar namusundan oldu arkadaşlar. Milletin yüzüne bakamazlar. Recep onları beslemesi yapar. Evet, gördüğünüz gibi kamyoncular hamile kalmaya başlar. Olacak o kadar yani.
Zaten milletçe hamile kalmaya alıştık yani. Bu hamilelik dönemi çok önemli bir şey. Emzirme memzirme var biliyorsun. Recep'in çocukları yani. Evet. Kadar utansın yani, ne diyeyim. Ali Ersin Varol'dasınız olacağı o kadar. Evet. Evet, yakında kebap oturtması var. Artık bugün kebap yiyeceksiniz. Nasıl kebap başkanım? Sucuk kebabı. Sucuk kebabı mı? O nasıl oluyor? Ha şöyle oluyor bak. Aa, i, aa, i, aa, i, aa, i. Hani eşek yapıyor kaldırıyor. Aa, ondan mı başkanım? Allah cezanı versin senin gerçekten. Sucuk oturtma var canım, Allah Allah. Salam oturtma var. Dalamıyorsanız salamı yersiniz yani. Karnınız beslenir yani. Sizin önemli olan karın beslemek değil mi? Daha da olmazsa size birer koli gönderirim, olur biter. Nasıl bir koli başkanım? Biraz küçücük ama şöyle idare edin artık yani. Artık boyları iyice küçülmeye başladı. Ama benimki büyük yani. Onu alır karnınız doyarsınız yani. Anladın mı? Çok sağ olun arkadaşlar.